Evet, sevgili oltacı ve zıpkıncı arkadaşlarım. Hepinize selamlar, sevgiler. Normalde konuşmama sevgili zıpkıncı arkadaşlarım diye başlardım. Lakin bugün oltacıları da ilgilendiren bir konu olduğu için zıpkıncı ve oltacı arkadaşlar diye başlıyorum. Hepinize selamlar, sevgiler. Dostlar, bildiğiniz gibi Türkiye genelinde olta ve zıpkın balıkçılığına gönül vermiş arkadaşlarımız liman mendireklerinde bazı sıkıntılara maruz kalıyorlar. Ve bununla ilgili bu videoya izlerlerse sanırım genel olarak sıkıntı yaşayan arkadaşlarımıza çok faydalı bir video olacağına inanıyorum ben. Evet dostlar, konuya nasıl girelim? Bildiğiniz gibi bu video daha önceden Tırtar, Kumkuyu, Tırtar Limanı, Kumkuyu, Tırtar Marina hakkında yaptığım ikinci video. Birinci videoyu izlemeyen arkadaşlar mümkünse birinci videoyu izledikten sonra bu videoyu izlerlerse daha faydalı olur onlar açısından diyorum. YouTube kanalımda birinci videoda duruyor arkadaşlar. Evet sevgili zıpkıncı dostlarım ve oltacı dostlarım. Bildiğiniz gibi uzun zamandır Tırtar liman mendireğinde şöyle ekran kaydına geçelim. Evet, fotoğrafımızı büyütelim. Tırtar limanımız, mendireğimiz bu. Siz bunu tüm Türkiye genelindeki mendirekler gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet, değerli dostlar, bildiğiniz gibi Mersin Erdemli Kaymakamlığımızın Tırtar Liman Mendire ile ilgili bir kararı vardı. Bunu birinci videomda sizlere göstermiştim. Evet, tekrar gösterelim. Evet, burada ne diyor arkadaşlar? Görüyorsunuz. Liman içerisinde ve liman mendireklerinin çevresinde başta sürat motorları, jet skiler, deniz bisikleti ve balıkçı tekneleri olmak üzere her türlü deniz aracı, olta, su falan filan yasaktır. Şimdi buradaki önemli cümlemiz şu arkadaşlar. Mendireklerin çevresinde. Evet arkadaşlar. Bu cümle bizim için çok önemli bir cümle. Mendireklerin çevresinde.
Bu karar arkadaşlar bir kaymakamlık kararı. Birinci videoda da gösterdim. Sahil Güvenlik, Emniyet Müdürlüğü, Jandarma herkesin oy birliğiyle karar vermiş olduğu bir komisyon toplantı kararı arkadaşlar. Nedir buradaki cümle? Mendireklerin çevresinde bu faaliyetlerin hiçbirisinin yapılamayacağına dair bir karar arkadaşlar. Şimdi bu karara istinaden ne oluyordu arkadaşlar? Bize birinci videoda uzun uzun anlattım. Şu bölge, mouse'la gösterdiğim birinci bölge, ikinci bölge, şu bölgeler ne oluyordu? Zıpkıncılara ceza yazıyorlardı. Ayrıyeten sırtı çekmek isteyen, tekneyle geçen oltacılara da burada izin verilmiyordu arkadaşlar. Şimdi şu iki nolu bölge, bu bölge, buradan tekneyle dahi geçerken sahil güvenlik buralarda size müdahale ediyordu. Zıpkıncıyı direkt alıyorlardı arkadaşlar. Evet. Şimdi biz bu durumla ilgili ne yaptık arkadaşlar? Biz bu durumla ilgili dostlar şöyle bir şey yaptık. Görüyorsunuz. Ben birkaç arkadaşımla birlikte, Emre Öger dostum ve birkaç arkadaşımızla birlikte CİMER'e bir dilekçe gönderdim arkadaşlar. Dilekçede ne diyoruz? Görüyorsunuz. 11 Ağustos 2024 tarihli tebliğ madde 20. Bu tebliğde belirtilen yasak, sınırlama ve yükümlülükleri belirlemeye ve ilan etmeye bakanlık, hangi bakanlık? Tarım ve Orman Bakanlığı yetkilidir. Devam ediyor. Mülki idareler, diğer bakanlıklar ve ilgili kamu kuruluşları, özel ve tüzel kişiler bu yasaklara aykırı veya yeni yasaklama kararı alamaz, ilan edemez. Evet dostlar, bu madde sevgili Sedat Doğan dostumuzun bana iletmiş olduğu bir madde. Kendisi bildiğiniz gibi, fotoğrafı tekrar alalım. Aynı şekilde Sedat Doğan dostumuz Bozyazı Liman Mendireği dışında, burada arkadaşlar dışarıda bir yerde sahil güvenlik tarafından Dalış, zıpkınla dalış balık avı yaparken yakalanmış ve kendisine cezai işlem uygulanmıştı dostlar. Yani sade bu Tırtar Marina'da değil, tüm Türkiye genelinde arkadaşlar sahil güvenlik personelimiz liman mendirekleri dışında açık denize bakan kısmında zıpkıncılara bir ceza yazma meylindeler. Yani sadece burada değil, tüm Türkiye'de böyle bir şey var yani. Diğer arkadaşlardan da duyum alıyoruz. Yani sahil güvenlik görevlilerimiz tabii işlerinde çok naif, çok iyi, çok güzel insanlar var. Tanıdığımız arkadaşlar da var. Lakin genel olarak burada bir ceza yazma eğilimi var zıpkıncı dostlarımıza. Evet arkadaşlar, bu Sedat Doğan dostumuz burada yemiş olduğu cezayı önce yerel mahkemeye götürüyor. Yerel mahkeme bu davayı reddediyor. Daha sonra Sedat Doğan arkadaşımız bunu Danıştay'a götürüyor arkadaşlar. Danıştay'a. Şimdi Danıştay konuyu inceliyor arkadaşlar. Sahil güvenliğin yazmış olduğu cezaya da bakıyor. Ve dostlar sahil güvenliğe soruyor. Neden cezayı yazdınız diye. Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan da şöyle bir mealen cevap veriyorlar arkadaşlar. Danıştay kararı da şurada açayım ben. Danıştay kararı burada arkadaşlar. Açık. Görüyorsunuz Danıştay kararını. İsteyen arkadaşlar bu Danıştay kararını emsal teşkil edebileceği için kendisine verebilirim. Dostlar ne diyor Danıştay? Pardon, sahil güvenlik ne diyor Danıştay'da? Zıpkınla balık avcılığı sabit değil, gezerek yapılan bir avcılık türü olduğu için bu zıpkıncı arkadaşımızın gezerek içeriye de girme ihtimali olabilir diyor. Yani cezayı ondan dolayı yazdık diyor. Yani burada yakalıyorlar ama şahsı Sedat Doğan kardeşimi içeriye girebilir diye cezayı yazdık diyor. Çünkü zıpkıncı balık avcılığı gezerek yapılan bir avcılık türü diyor. Şimdi Danıştay da arkadaşlar kararı bozuyor. Cezayı iptal ediyor.
Şimdi arkadaşlar bu bir niyet okumadır. Ne demektir yani, bu neye benzer? Bir trafik polisimiz kırmızı ışıkta duran arabaya ceza yazmasına benzer. Neden ceza yazdın? Ama kırmızıda geçebilme ihtimali vardı. Geçebilirdi. Ondan dolayı cezayı yazdık demesine benzer. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Yani içeri girme ihtimali vardı. Sabit duramaz işte zıpkıncı falan filan. Ondan dolayı yazdık. O zaman trafik polisleri de kırmızıda durana ceza yazsın. Kırmızıda geçme ihtimali var aracın yani, değil mi? Böyle bir mantıksızlık, böyle bir mantık olabilir mi arkadaşlar? Ve Danıştay arkadaşlar cezayı bozuyor. Evet. Danıştay kararı burada arkadaşlar. Görüyorsunuz açık seçik Danıştay kararı burada. İsteyen arkadaşlara bunu verebiliriz. Şimdi dostlar biz ne yaptık? Kendime geleyim. Şöyle bir kendime geleyim. Sedat Doğan dostumla konuştuktan sonra bu 20. maddeyi de iyice okuduktan sonra ve Hüseyin Ceyhan dostum, Hüseyin Ceyhan dostum da YouTube'dan bana yazdı. Ben CİMER'e bir dilekçe yazdım, gönderdim. Siz de yazın diye. Ben de dilekçeyi yazayım ama bu 20. maddeyi de ekleyeyim dedim. Yani 20. madde ne diyordu bize arkadaşlar? Mülki idareler, diğer bakanlıklar yasaklama kararı alamaz, ilan edemez. Bu maddeyi yazıp CİMER'e gönderdim arkadaşlar. Yani Hüseyin Ceyhan dostumuz bu maddeyi bilmediği için yazmamış tabii. Ben Sedat Doğan dostumdan da öğrendikten sonra bu maddeyi de yazdım, gönderdim CİMER'e. Ve arkadaşlar sonuç ne oldu? Sonuç ne oldu arkadaşlar? Sonuç Valilik Komisyonu arkadaşlar, şurada açalım. Şu 7. madde mendireklerin çevresinde ibaresini kaldırdı arkadaşlar. Evet, komisyon kararını görüyorsunuz. Bu eski komisyon kararı mendireklerin çevresinde. Evet, şimdi yeni komisyon kararını size gösteriyorum arkadaşlar. Yat limanı içerisinde ve yat limanı girişinde bulunan mendirek ağızlarında görüyorsunuz arkadaşlar. Farkı görüyorsunuz değil mi? Erdemli Kaymakamlığı arkadaşlar bu.
Valilik vasıtasıyla ilgili kurum merkezi teşkilatına iletilir. Sahil Güvenlik Komutanlığı'na arkadaşlar komisyon kararı bizim yazdığımız CİMER'e başvurudan sonra sağ olsun CİMER'deki memur arkadaşlar ilgilenmişler ve komisyon kararı değiştirildi arkadaşlar. Yat limanın çevresi ibaresi kaldırıldı. Evet dostlar, şimdi yat limanın çevresi ibaresinin kaldırılması ne anlama geliyor? Şimdi şöyle yapalım. Tekrar kendime geleyim. Dostlar, bildiğiniz gibi burası bir özel işletme arkadaşlar. Şimdi olmazsa tekrar ekran kaydına geleyim. Az önce gösteremedik onu. Tekrar göstereyim şöyle. Evet dostlar, burası bildiğiniz gibi özel bir işletme. Şimdi bu mendireklerin üzerine çıkarsanız arkadaşlar özel mülkiyeti girmiş olursunuz ve buradaki özel güvenlik görevlisi sizi kelepçe yapıp arkadaşlar genel kolluğa teslim etmeye hükümlüdür. Yani böyle bir karar verebilir, sizi alır, kelepçeler ve genel kolluğa, jandarmaya ve <clears throat> polise gelen teslim eder sizi. Bu çevresi kararı kalkması arkadaşlar, çok dikkatli dinleyin burayı. Şimdi Zıpkıncı Uğur söyledi, ben burada dalış yaparım diyen arkadaşlar, öyle düşünen arkadaşlar burayı çok iyi dinlesin, beni yanlış anlamasın. Dostlar, kesinlikle şu mouse'la gösterdiğim alan boğaz, liman boğazı. Buradan karşıdan karşıya geçemezsiniz. Liman ağzı komple yasaktır arkadaşlar. Burası yasaklı bölgedir. Artı liman mendireklerinin üzeri buraya özel mülkiyettir. Kesinlikle çıkarsanız özel mülkiyeti ihlalden özel güvenlik görevlisi sizi yakalayabilir. Kesinlikle limanın içine, buralara, şuralara, bak mouse'la gösterdiğim yerler, buralara kesinlikle girmeyin arkadaşlar. Burası kesinlikle yasak, özel mülkiyet, buralara girmeyin.
Onun haricinde ben burada dalmak istiyorum, burada dalmak istiyorum diyen arkadaşlar bundan sonra rahatlıkla dalabilirler. Ve buradan sırtı çekmek istiyorum, tekneyle geçmek istiyorum arkadaşlar. Bundan sonra bu bölgeden teknenizde sırtı çekebilirsiniz. Her türlü olta balıkçılığı yapabilirsiniz. Mendirek taşlarına çıkmıyoruz. Bak burayı ayrıntılı olarak söylüyorum. Kesinlikle yasak. Mendirek taşlarına değmeyeceksiniz. Liman ağzına kesinlikle gelemezsiniz. Kısa mendireğe de çıkamazsınız. Özel mülkiyet burası arkadaşlar. Evet. Şimdi iki çift sözüm de buradaki özel güvenlik görevlisi arkadaşlara olacak. Tırtar Marina'da çalışan özel güvenlik arkadaşlar. Ben kendim 5188 nolu yasaya tabi bir özel güvenlik görevlisi olarak çalışıyorum. Sizler 5 senede bir kimliğinizi yeniliyorsunuz. İlk alırken de sınava giriyorsunuz. Sevgili özel güvenlik görevlisi arkadaşlar, sizin görev yeriniz buranın içerisi. Evet. Siz şimdi buradan çıkıp, kapıdan çıkıp, buradaki kumsala gelip, buradaki ya da otoparkta üzerini giyinen güvenlik zıpkıncı arkadaşlarımıza ya da başka insanlara yasal olarak gelip müdahale edemezsiniz. Burası sizin yetki alanınız değil. Sevgili özel güvenlik görevlisi arkadaşlar, sizin görev yeriniz buranın içerisi. Dışarıya çıktığınız zaman görev ihlali yapıyorsunuz, görevinizi aşıyorsunuz. Burası, dışarısı genel kolluğun alanı arkadaşlar. Genel kolluk kimdir? Polis ve jandarma görevlileri. Siz değilsiniz. Siz genel kolluk değilsiniz. Görev alanınızı terk etmeyin. Çıkıp buralara, şuralara, şuralara falan filan gidip insanlara müdahale etmeyin. İnsanlara karışmayın. Otoparktaki insanlara, İzzet'in yerin oradaki insanlara karışmaya hakkın yok. Sen o kapının içerisinde görevlisin. Görev yerini terk etme. O sizi de bir özel güvenlik görevlisi olarak uyarıyorum. Birisi burada üstünü giyinirken ya da bir şey yaparken gelip müdahale ederseniz, o da sizi videoya kaydederse, o videoyu da alıp özel güvenlik şubeye, emniyet müdürlüğüne götürüp verirse sizin kimlik kartınız iptal olur arkadaşlar. Çalışamazsınız yani. Eğer ki burada idare, marina idaresi size çıkın dışarıya müdahale edin, buralara müdahale edin falan filan diyorsa ben yapamam. Benim yetki alanım burası. Duvarların arası diyeceksiniz dostlar.
Size belirteyim yani, biri kameraya alıp götürüp özel güvenlik şubeye verir. Bu adamlar genel kolluğun görevini yapıyor. Polis gibi dışarılara müdahale ediyor der yani. Otoparka falan gelip insanlara karışmayın. Buralara falan şuralara gelip hiç karışmayın. İçeride kalın siz. Görev yeriniz orası. Evet dostlar. Kendime geleyim şimdi tekrar. Uzun uzun anlattım. Eğer Türkiye'de böyle neresi olursa olsun mendireklerde böyle sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız varsa, zıpkıncı olur, oltacı olur, hakkınızı arayın arkadaşlar. Kimse size hakkınızı vermez. Hakkınızı arayın. Eğer ki Sedat Doğan dostum mahkemeye, yerel mahkemeye verdikten sonra takip etmese, Danıştay'a götürmese, çünkü yerel mahkeme reddediyor davayı. Yani böyle bir emsal kararı da aldırmasa bizim işimiz daha zor olacaktı. Ama emsal teşkil etti tabii. 20. madde açık. Açık denizlere mülki idare amirleri yasak koyamaz arkadaşlar. Kesinlikle yasak koyamaz. Buralar açık denizdir. Şuralar açık denizdir. Ama sakın gidip de zıpkıncı Uğur söyledi burada zıpkınla balık avı serbestmiş falan deyip bu boğazdan karşıya kısa mendirekten uzun mendireğe geçmeyin arkadaşlar. Bak tekrar söylüyorum. Üstüne basa basa söylüyorum. Bu liman ağzı komple yasak arkadaşlar. Bu bölge şuradan açayım bir daha. Sürküyü tekrar açayım. Şuradan gösterelim arkadaşlar. Yeni valilik kararımızda. Yat limanı girişinde bulunan mendirek ağızlarında her türlü deniz aracı ile olta ve su, yani burada botla gelip bazı arkadaşlar oradan spin atıyorlar. Onları da görüyorum. Bak onlar da yasak yani. Liman ağzına gelip içeri doğru girip oralara olta falan atmayın arkadaşlar. Yasak. Sırtı çekmeyin. Her türlü su ürünü avcılığı yasaktır. Bak sonra sahil güvenlik gelip ceza yazınca zıpkıncı Uğur serbest dedi demeyin arkadaşlar. Ve zıpkıncı arkadaşlara da söylüyorum. Arkadaşlar kesinlikle şamandırasız dalmayın. Bak ben valilik kararı çevresi ibaresi kaldırdıktan 2 gün sonra pazartesi günü geldim. Burada dalış yaptım. Şurada güvenlik görevlisi geldi burada. Beni izledi, izledi, gitti. Olması gereken buydu.
Çünkü hiç kimse yasaların üzerinde değil arkadaşlar. Açık denize kimse yasak koyamaz. Mülki idare amirleri buraya yasak koyamaz. Hakkınızı arayın. Neresi olursa olsun Türkiye'de size gelip sahil güvenlik burada ceza yazıyorsa pes etmeyin. Mülki idare amirine gidin. CİMER'e yazın. Bizim yaptığımız gibi. Bak CİMER'e yazdığın dilekçe orada duruyor. Siz de yazın açık denizlere. Ama şimdi siz önce bir Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yayınladığı yasak listesi var. Oraya bakın. Eğer orası bir yasaklı bölge ise, çünkü Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yasak koyma yetkisi var. Yasağı sadece onlar koyabilir. Onlar öyle bir yasaklama yaptıysa zaten hiç giremezsiniz. Biz mülki idare amirlerinin yaptığı komisyon kararı yasaklarından bahsediyoruz. Yani mülki idare amirlerinin yapmış olduğu, koymuş olduğu yasaklar bakanlığın üzerinde değil. Bu yasakları bakanlık koyabilir ancak. Listeye bakarsınız, bakanlık böyle bir karar almış mı? Ondan sonra hakkınızı arayabilirsiniz ve kesinlikle şamandıranızı kullanın. Şamandırasız buralarda balık tutup da ceza yiyip zıpkıncı Uğur serbest dedi demeyin arkadaşlar. Bak tekrar tekrar izah ediyorum. Kesinlikle buradan girersiniz. Burada yol var zaten. Şuradan girersiniz mesela. Şamandıranızda gelirsiniz. Şamandıranız paşalar gibi buralarda balığınızı tutarsınız. Liman ağzına kesinlikle yaklaşmadan şamandıranızı buraya atarsınız. Şuraya atarsınız. Buraya atın şamandıranızı. Mis gibi dışarıda avınızı yapın. Buraya gelin avınızı yapın dışarıda. Ama benim şamandıram yok. Geldi sahil güvenlik bana burada ceza yazdı. Yazar arkadaşlar. Sahil güvenliğin öyle bir zaten görevi var yani. Yazması gerekiyor. Buradan karşıya geçene ceza yazmazsa olmaz. Ceza yazacak. Anlatabiliyor muyum? Şuralar zaten plaj. Buralarda zıpkınla balık avı yapamazsınız. Yasak yani zaten. Kesinlikle buralarda balık avı yapmayın. Kısa mendireğin ucuna falan buralara gelmeyin, liman ağzına. Bazı arkadaşlar duyuyorum buralara geliyor. Kesinlikle gelmeyin arkadaşlar. Benim belirttiğim yer şurası. Benim arkamda kalıyor. 1 ve 2 nolu alan. Şuradaki fotoğrafta göstereyim tekrar. Defalarca anlatayım. Buralar arkadaşlar. Buralar serbest. Açık denize, limanların, mendireğin açık denize bakan kısım buralar. Evet. Uzun uzun da anlattım. İnşallah anlamışsınızdır. Açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Danıştay kararı emsal ediyor. Emsal oluyor. Bana isteyen arkadaşlar kendi yaşadığı şehirde, illerde böyle cezalar yiyorlarsa isteyebilirler. Yardımcı olurum, yollarım. Herkese selamlar, sevgiler.
Rast gelsin. Oltacı arkadaşlara da rast gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar.